Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün günlerden yirmi yedi Aralık Salı. Aralog No dokuzdayız arkadaşlar. E, bugün yine günlük bir vlog çekeceğim. Evdeyim. Evde günlük bir vlog olacak. E, bu şekilde. E, dört beş gündür de böyle biraz grip, soğuk algınlığı oldum biraz. Böyle boğazlarım şişmişti. E, işte hapşurma, öksürme, burun akıntısı, bu tarz şeyler oldu biraz. Ama şimdi daha iyiyim. O yüzden birkaç gündür video çekmemiştim. Ama şimdi daha iyiyim, dediğim gibi kendimi daha iyi hissediyorum. Böyle ufak tefek bayağı atlatıyorum. İyi oldum. Ee, böyle bol bol bitki çayı falan içtim. Ee, boğazlarıma falan iyi geldi. İşte bu tarz şekilde biraz atlattım. Ee, iyi oldu yani benim için diyebilirim. Ee, şimdi böyle hafif bir makyaj yapayım. Çok olmamak kaydıyla. Böyle hırka falan giydim üşütmemek için. Ee, şöyle biraz kapatıcı uygulayayım.
Evet, Aralık ayı da bitmek üzere bu arada. Yılbaşına da çok az bir zaman kaldı. Artık aralogların bu son videoları olacak aslında. Ee, sonra Ocak ayından itibaren normal videolara devam ederim zaten. Normal şekilde yine makyaj, vlog tarzında alışveriş. Ee, yılbaşı makyajı çekecektim. Ee, bakalım önümüzdeki günlerde çekeceğim onu. Arkadaşlar böyle sesim de biraz değişmiş olabilir bu yüzden. Ee, kusura bakmayın. Yani videoda belki farklı çıkabilir. Bir de geçen videomda biraz ses az geliyordu falan denilmiş. Ona da dikkat etmeye çalışıyorum. Bu şekilde. <clears throat> Biraz o konuda değişiklik olabilir. Şöyle dudaklarımı da yine nemlendireyim. Sürekli kuruyor. Yani sürekli lip balm sürmem gerekiyor. <coughs> Öksürük de oluyor. E, dün de dışarıya çıkmıştık. Yine böyle alışveriş, ev için market alışverişi, işte biten ihtiyaçlar, birkaç temizlik ürünleri, bunları falan almıştık. Ama video çekmedim. Yani biraz e, hem koşturmacalı bir gündü. Zamanım azdı. Hem de hasta olduğum için biraz. E, bir de yani geçenlerde de yine çekmiştim market alışverişi falan. Sürekli de aynı olmasın diye çekmemiştim. Biraz da pudra süreyim şöyle. Biraz da dudak kalemi süreyim. Biolis'in beş yüz bir numara Rose dudak kalemi.
E, kapatıcı da Wet n Wild'ın kapatıcısıydı. E, dışarıda da bayağı bir güneş var. Yani soğuk ama güneşli bir hava var. Şöyle kaşlarımı da tarayayım. Biraz da ruj süreyim. Şu Avon'un ruju. Şöyle bir rengi var. Cappuccino rengi. E, dünkü alışverişimden biraz göstereyim size. E, şampuanımız bitmişti. E, bu Restorex'in şampuanını aldım. Yine en son bunu kullanmıştım. Yine bunu aldım memnun olduğum için. E, böyle dökülme karşıtı bir şampuan. Bu şekilde. Gratisten almıştım. Sonra e, şöyle diş macunu falan bitmişti. Yine diş macunu aldık. Aldım. Şu Ipana'nınkini kullanıyorum. E, beyazlık veren, beyazlatıcı özellikle. Bir de diş fırçası almıştım marketten. Bu şekilde. Bunları aldım. Ee, şu biten ürünler bayağı bir birikti ama artık bunları Ocak ayında çekerim. Araloğa koymayacağım. Yani şöyle bayağı biriktirdim. Arkadaşlar, onu ayrı bir video olarak çekerim. Ee, şimdi bulaşık makinesinin e, bu filtrelerini falan temizliyoruz. E, temizleyiciyle çalıştıracağız. E, bu şekilde bu filtreleri falan temizlemek istiyor bayağı bir. E, böyle biz Fairy ile ilk önce temizleyip fırçalıyoruz.
Ee, sonra da böyle bulaşık makinesi temizleyici kullanıyorum. Bununla böyle içi falan bayağı temizleniyor. Güzel oluyor. Ee, bir saat program, yani bir saatlik programa atıyorum. Boş bir şekilde çalıştırıyoruz. Böyle içindeki yağ ve kireçleri temizliyor. Bu şekilde iyi oluyor arkadaşlar. Ee, sizler de kullanabilirsiniz. Ee, yani bu şekilde iyi oluyor. Şimdi onu çalıştıracağız. Ee, şu kahve dünyasının Türk kahvesini almıştım. Ee, bitmişti Türk kahvesi evde. O yüzden şimdi bunu doldurayım diyorum. Ee, ilk kez aldım bu markadan. A yüz birden almıştım ben. Böyle kahve kavanozumuz var. <laughs> Ee, buna dolduracağım. Şöyle. Güzel kokuyor. Taze kahve kokusu güzel. Evet, böyle güzel oldu. Hatta yapıp deneriz. Bir tadına falan bir bakalım nasıl diye. Yani kahve dünyasında daha önce Türk kahvesi içmiştim. Ama böyle bu şekilde almamıştım yani. Hatırlamıyorum, almış da olabilirim ama. Neyse. Yani kahve kahvedir bence. Her zaman severiz, içeriz. O yüzden sorun değil. Evet, birazdan yapalım. Ee, şimdi bu temizleyiciyi koydum makinenin içine. İçlerini de yıkamıştık, filtrelerini falan. Şimdi artık çalıştırıyorum. Bu yıkasın bunu. Böyle ters şekilde koyuyoruz. Bir saat altmış beş derece olacak. Evet. Şöyle biraz ayva vardı, ondan yiyorum.
Evet, Sümeyye de burada. O da takılıyor kendi. Filtreyi falan temizledik beraber. Ben de yardım ettim ona. O da dizi falan izliyordu laptop'tan.
Evet, biraz izledim bayağı da artık bırakırım birazdan.
Aynen. Daha bir de çiğ köfte yapacağız birazdan. Ee, böyle ev yapımı etsiz çiğ köfte. Evet, şimdi kahvemi yapıyorum. Evet, kahveler hazır. Bu şekilde oldu. Güzel gözüküyor. Köpükleri falan. Arkadaşlar şimdi çiğ köfte yapacağım demiştim az önce. Ee, böyle arada yapıyoruz evde. Yapıyorum yani, güzel oluyor. Ev yapımı. Şimdi bulgurları ıslattım. Ee, şurada isot var. Burada da biraz sumak var. Onu da sıcak suyla ıslattım. Ee, şimdi bunların kabarmasını bekliyorum. Sonra da zaten bütün malzemeleri katıp bulgura yoğuruyorsunuz. Yani basit oluyor, kolay oluyor ama lezzetli oluyor. E, malzemeleri ben ekrana yazarım. Yapılışını falan zaten. Yapılışı basit, dediğim gibi yoğurup şekil veriyoruz. Malzemeleri yazarım. Bu şekilde şimdi biraz bunların e, kabarmasını bekliyorum. Tekrar yine görüşürüz. Açarım kamerayı, gösteririm size de yaparken. Az önce kahveleri de içtik bu arada. E, bu kahve dünyasının kahvesini beğendim. Tadı da lezzeti de gayet güzeldi. E, sizlere de tavsiye ederim. E, bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Ben bayağı beğendim gerçekten. Tad olarak da güzeldi. Köpüğü falan da iyiydi. Bayağı güzeldi. A yüz birden almıştım söylediğim gibi. E, o makinede durdu, bulaşık makinesi temizleyici. O da bitti. Şimdi de birazdan bu çiğ köfteleri yoğuracağım. Onu ayarlayacağım, halledeceğim. Yani böyle akşam yemeğine yiyeceğiz. E, çiğ köfteciden de lavaş almıştık. Onları kullanırız. Güzel oluyor bence. Biz seviyoruz. Bu şekilde. Şimdi çiğ köftenin tüm malzemelerini bu şekilde ekledik. Yani ekledim. E, artık yoğuracağım. Yoğurup şekil vereceğiz. Yani sonrasında yemeğe hazır olacak zaten bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu yoğurayım artık. Bu soğan da gözlerimi yaktı. Soğanın suyunu kullanıyoruz.
Evet, çiğ köftelerin son hali böyle oldu. Artık hazır. Yiyeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Biz en son yemek yemiştik. E, yemek yedik. Sonra biraz dinlendim. E, şimdi artık e, televizyon falan izlerim. Otururum. E, bu arada çiğ köfte de güzel olmuştu. Tad olarak lezzetliydi. E, herkes de beğendi. Zaten daha önce de yapmıştım dediğim gibi. O yüzden güzeldi. E, şimdi biraz oturayım artık. Bu şekilde.
Sen benim için gerçekten hayal kırıklığısın Türkan.
Şöyle e, noodle almıştık. Beşli şekilde. Indomie'nin. E, bu şekilde hem e, uyguna düşmüştü, indirime düşmüştü. O yüzden alalım dedik. Böyle acı ve baharatlı olandan. E, şimdi biraz bundan yapacağız. E, birer tane. Evet, içi de böyle. Şöyle iki tane alayım.
Evet, bunları yapacağız şimdi. Böyle bayağı da büyük duruyor boyut olarak. Güzel bence. Evet, noodle'larımızı yaptık şimdi. Yiyeceğiz. Böyle oldular. Güzel gözüküyor. Şurada da çiğ köfte var. Biraz ondan da yiyeceğiz. Bir yandan da diziyi açtık. Dizi izleyeceğiz. E, bu şekilde. Böyle. Evet arkadaşlar, ben şimdi yüzümü yıkayacağım. E, bu Simple'ın yüz temizleme jelini kullanacağım. E, size de söylemiştim birlikte deneriz diye. O yüzden şimdi bunu kullanacağım. Yüzümü yıkayayım. Şimdi biraz alıyorum. Yüzüme uyguluyorum. Evet, şöyle dairesel hareketlerle yüzüme masaj yaparak böyle uyguluyorum. Bu şekilde. Evet, sonra da durulayacağım bu şekilde. En sonda kuruluyorum yüzümü böyle. Evet arkadaşlar, ben şimdi yüzümü en son yıkadım. Ee, sonra da nemlendiricilerimi sürdüm. Yüzümü nemlendirdim bu şekilde. Ee, bu yüz yıkama jeli ile ilgili fikirlerimi söyleyeyim. Ee, zaten son birkaç gündür kullanmaya başladım. İyi, diğer ürünüm bittiği için bu Simple'a başladım. Ee, ben memnun kaldım şu ana kadar kullandığım kadarıyla. Yani bence güzel bir yüz yıkama jeli. Ee, yüzümü kirlerden, yağlardan, bir takım makyaj kalıntılarından falan güzel bir şekilde arındırıyor. Sonrasında da yüzümde herhangi bir kızarıklık, tahriş, e, gerilme çok fazla olmadı böyle şeyler. Yani açıkçası memnun kaldım. Cildimi de güzel temizledi. Yani hissiyat olarak da güzel bir hissiyat var. Böyle yumuşak cildim.
E, bu şekilde yani güzeldi bence. Ben memnun kaldım. Eğer ki e, bu tarz bir yüz yıkama jeli arıyorsanız ya da bakıyorsanız e, deneyebilirsiniz. Tavsiye ederim dediğim gibi. E, bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz eğer kullanırsanız. E, artık bu videomu da kapatayım. Zaten gece oldu artık. E, bugünümü vloglamış oldum. Yine günlük bir ev vlogu oldu. Bence güzel, uzun da bir video oldu biraz daha. O yüzden e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi. E, Aralog da zaten yakında bitecek artık. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz daha çok sevinirim. E, kullanıcı adımı açıklama kısmına yazıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.